Yolbaşı Camisi bir asırlık, bir asır aşkın bir camimiz. Sokakla bütünleşmiş, Osmanlı mimarisini en güzel yansıtan sokaklardan bir tanesi olduğu için sokakla bütünleşmiş bir şekilde insanların ilgisini çekmeye devam ediyor. Biz de bir şekilde burayı korumaya ve yaşatmaya çalışıyoruz. Çünkü tam kesişme noktasında olduğu için sokakla da bütünleştiği için gayet güzel bir görünüm sağlıyor. Halk ağzında Güdek Minare diye nitelendiriliyor. Zaten Tokat'ta iki tane ya da üç tane olduğunu biliyorum. Bir tanesi de sokağımızın en başında bulunmakta.